Selam, hoş geldin. Benim adım Didem. Burası Turuncular Cenneti ve bugün ben sana yardımcı olacağım. Turuncular Cenneti demek bunu sana açacağım ama öncelikle hoş geldin demek istiyorum. Eğer istersen seni öpebilirim. <laughs> Öpmemi istersen öpebilirim. Evet, normal birimiz kalmadığı için ben de en sonuncu akıllı olduğum için bugün ben sana yardımcı olacağım. Evet Didem demiştim değil mi? Yumuşak gele yalnız Çiğdem değil Didem. <laughs> Neyse, şimdi her şeyden önce hoş geldin demek istiyorum. Evet, herhangi bir meslek seçecektim ama sonra düşündüm, düşündüm, durdum, biraz düşündüm. Normal durmak bu <laughs> ASMR yakışmıyor çünkü fast ASMR ve çok hızlı konuşmamı çok seviyorsunuz, bunu biliyorum ama yani yine de durdum, düşündüm. Ve ne düşündüm biliyor musun? Gerçekten eğer ki bir meslek seçeceksem artık günümüz mesleği olmamalı diye düşündüm. Çünkü günümüz meslekleri gitgide azalıyor. <laughs> Evet, gerçekten. Yani bence ekonomik büyük bir buhran oldu ve gerçekten ne olacak biliyor musun? Herkes internette çoğalacak. O yüzden ben sana bugün sosyal medyacılık yapacağım. Evet. Neler hoşlanacağını, ne yapacağını ve en sonunda sana poğaça vereceğim. Bunu duvara asacaksın ve manifest yapacaksın. Evet. Her şey açıklayacağım ama dur. Öncelikle bana izin ver, gidip hemen kalem alıp geleyim. Evet, pembe rujumu sürüp başlayacağım derken bak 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 bak. It's not a rouge, it's not a lipstick, it's a pencil. Evet. Öncelikle İngilizceden başlayalım dermişim. <laughs> Peki şimdi öncelikle buradaki her şey süslü ve sürprizli, yani her şeyin sosyal medyası burada ben olduğum için her şey süslü ve sürprizli. <laughs> Peki şimdi öncelikle senin nelerden hoşlandığını falan da bulacağız ama tabii ki de bu ilkokul konusuydu. Evet, ilkokulda öğretmenlerimize yaptığını ben sana yapacağım. Yani ilkokulda bizim ne olacağımızı, büyüyünce ne olacaksın demelerinin haricinde ne yaptılar bize? Hiçbir önemi kalmadı yani. Matematik, Türkçe her şeyi yüklediler, yükleme yaptılar değil mi? Yani ben hatırlıyorum, eğer benim matematik dersim zayıfsa ben gidip matematik dersinden ders alıyordum ama doğrusu neydi biliyor musun? Aslında benim müzik sanat gibi derslerimin yüksek olduğundan dolayı benim o derslerden ders almam gerekiyor ki de daha da yükselsin. Belki de hayatımı ona göre yönlendirebileyim diye ama ne oldu? Ben matematikten ders aldım ve ne oldu biliyor musun? Çok komik bir şey oldu. <laughs> Üniversiteden mezun oldum ve hiçbir şekilde hiçbir zaman kendi bölümümle ilgili hiçbir şey yapmadım. <laughs> Aynen öyle. Evet. Türk'üm doğruyum şimdi. Öncelikle ben de sana hobilerini falan soracağım. Yani burada seni tanıyacağız öncelikle. Gibi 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 gibi. Tabii eğer hazırsan başlıyorum. Şimdi öncelikle ismin nedir? Güzel bir isim. Peki soy ismi nedir? Harika bir soy isim. Yaş? Neyden mezunsun? Ne okuyorsun o zaman? Kaçıncı sınıf? Alright. Peki bakalım, herhangi bir dil bilgisi var mı? Yani Türkçe olur, İngilizce olur, Arapça olur. <laughs> Arapça olması lazım gibi geldi bana şu anda. <laughs> Neyse, tamam, evet. Peki gelelim asıl soruya. Okulda en çok neler yaparken mutlu oluyorsun? Hangi dersleri? Hiçbir derse peki. Peki en çok var olduğun ve var olduğunda mutlu olduğun ve mutlu olduğunda seni heyecanlandıran dakikalar ve saniyeler nerede geçiyor okulda? Okul sınırlarının içindeyken. Hiçbir Peki. O zaman evde nerede geçiyor? O da peki harika. Peki o zaman orada ne yapmayı en çok seviyorsun? En çok yapmayı sevdiğin şeyi bana söyle. Harika harika harika. Peki hafta sonu gelince böyle seni heyecanlandıran ve aktivite için böyle kendini ayağını yerden kesen ya da o evden okula eve gelince dershaneden ya da her neyse herhangi bir yerden eve geldiğinde odanda en çok yapmayı sevdiğin şey ne? Harika harika harika. Gerçekten günümüze çok güzel ayak uydurabileceğini düşünüyorum. Çünkü günümüz mesleklerinde gerçekten o okuldan şeylerden çok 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 daha farklı şeyler var. Mesela sosyal medyacılık. <laughs> Peki ben sana her şeyi anlatacağım ve sen de ona göre hayatını şekillendireceksin. Hazırsan başlıyorum, tamam mı? Ama öncelikle seni bir teste sokmam gerekecek. Hemen geliyorum. Evet, ben geldim. Şimdi öncelikle ikisini de sana dinleteceğim. Sonra gözlerini kapamanı isteyeceğim. Hangisi hangisi olduğunu sen karar vereceksin. Sadece sesinden. Bu test testi, bu kulak testi. Evet. <laughs> Peki şimdi öncelikle alright, dökülüyor. Salonun ortasında ama problem değil. Peki hazırsan kulağını kapat. Hazır mısın? Kapattın mı? Kulağını kapatma, pardon, kulağını aç, gözünü kapat. <laughs> Peki, peki, peki. Tamam. Hazırsan başlıyorum. Bir, iki. Okey, peki. Peki bakalım, şimdi diğer teste geldim. Elimde iki tane şey var. Şimdi senin gözlerini kapatmanı isteyeceğim. Pardon, burnunu kapa, yok pardon, gözlerini kapa, burnunu kapa, burnunu kapa, gözlerini kapa, gözlerini kapa, gözlerini kapa, burnunu kapa, burnunu kapa, gözlerini kapa. Hayır hayır hayır, tamam tamam, son kararım. Sen lütfen gözlerini kapa, tamam mı? Gözlerini kapattıktan sonra şimdi burnuna koku alacaksın ve bu kokunun ne olduğunu öğrenmeye çalışacağız, tamam mı? Seninle beraber. Öncelikle okey, evet, bir şey yakıyorum, bir şey yakıyorum ama hangisi, bu ne, bu ne, nedir, nedir? Bunu Instagram'da bile görmüş olman lazım ama aslında parapsikolojiyle falan uğraşıyorsan ya da ne bileyim işte spiritüel bilmem ne bilmem ne, bak bu duman oldu bu anda. Çek bakalım içine. Şimdi ben de beraber çekmeni istiyorum. 5 kere çekiyorsun. 5 kere çektikten sonra 5 kere de veriyorsun, tamam mı? Kokuyu daha iyi alabilmeni sağlayacak bir şey yaptım şu anda. Evet, peki nedir koku koku? <laughs> Peki bakalım. Şimdi hemen geliyorum. Hemen geldim, evet. Bu testler biraz saçma gibi görünebilir ama aslında gerçekten saçma değiller yani. Emin ol, bazen daha bazı derslerden daha önemliler diye düşünüyorum okulda öğretilen. <laughs> Peki şimdi öncelikle bildiğin üzere yani psikoloji önemli, önemli olan böyle psikoloji olsun, ondan sonra psikolojik olsun, artık ne varsa böyle insanın ruhuna hitap eden bunlar daha önemli olduğunu biliyoruz. Evet, peki harika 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 harika. Geldim şimdi tabii ki de her şeyin de sonuna geldiğimize göre, bütün sorular da sorulduğuna, bütün testler de yapıldığına göre şöyle bir karar verelim istedim ama tabii ki de bildiğin üzere sonrasında seni seçeceğiz, çizerek sana çok güzel bir portre, bir fotoğraf, yani pardon portre, bir resim fotoğraf arasındaki farkı biliyorsun değil mi? Yani gel resim çekelim dediğinde fotoğraf olmuyor. Tabii fotoğraf olunca bildiğimiz telefonu çekilen fotoğraf Oluyor. Resim olunca da ise benim şimdi birazdan seçeceğim resim resim oluyor yani. Gel resim çekelim dememen lazım. <laughs> Peki neyse, problem değil. Her şeyin bir ilki vardır diye düşünerek şimdi evet, para psikolojik, psikolojik bilmem ne falan. Psikolojiyi boş versen en iyisi böyle ruhsal şeyler yap. Bunlar daha çok para alacak. Bir, iki. Eğer ki böyle astroloji falan ilgileniyorsan 10 yürü yürü oraya git, tamam, iki. Üçüncü zaten sosyal medya, bunların hepsini sosyal medyada mutlaka geliştirmen lazım diye düşünüyorum yani. Eğer ki herhangi bir kabiliyetin varsa sosyal medya ile ilgili her şey olabilir. Bu gerçekten dijital çizimden tut, her şeyden tut, her şeye kadar. <laughs> Onlar çok önemli meslekler olacak. O yüzden 2, 3, evet. Evet, hepsini söylediğime göre artık. Evet, ben geldim yeni kağıdına çok güzel bir portre yapacağım sana. Gerçekten sosyal medyada boş verip şimdi gerçekten çok güzel bir ressam olduğumu göstermek istiyorum sana. Eğer hazırsan başlıyorum, tamam mı şimdi? Şöyle dur, böyle dur. Evet, sağa doğru eğil, böyle sola doğru eğil bakayım. Evet, dişleri de varmış. Harika harika görünüyorsun gerçekten. Hemen şöyle saçlar. Şöyle elimi, evet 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 evet. Gözlerini kapatıp böyle dudaklarını böyle sarkıt kenarlara doğru, bir üzgün ifadesi olsun. Sanki daha mı iyi oluyor? Hayır hayır. İşte sana gülmek daha çok yakışıyor. En sana gül, tamam mı? Evet, gülmek çok çok daha yakışıyor. O yüzden sen böyle güzel gülersen ben seni ona göre çizeyim, tamam mı? Harika harika. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama. Evet, şöyle bir ölçü alalım. Böyle bir ölçü alalım. Harika harika. Belki biraz şaşır. Yok yok. En iyisi sen böyle dur, tamam mı? Şaşırma şaşırma. Bakayım bir gül. Evet, dişleri varmış. Dişleri de çizelim. Dişleri de çizelim. Harika harika duruyorsun. Peki bakalım, harika. Bir de imzamı attım mı? Tamam. Bunu çıkışta alırsın. Evet, çok mutluyum geldiğin için. İyi geldin. Harika oldu da geldin. Seninle tanıdım seni. Seninle tanışmak gerçekten bana çok çok büyük bir enerji verdi. Çok kusura bakma lütfen, biraz hızlı konuşuyorum ben galiba, bizim genlerde var ya da biraz daha acelem olduğu için, ama aslında acele değil de hayatı yavaş yavaş yaşamak lazım. Herhangi bir kendimize hedef koyup da oraya böyle pıtı pıtı koşup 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 zamanı geçmesini değil de oraya koşarken ya da koşma, boş ver, yürü. Sen hatta böyle ağır çekimde <laughs> yürü en iyisi, evet evet, ağır çekimde yürürsen daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani önemli olan hedef koymak ama oraya koşarken, giderken, yürürken artık ne yaparsan yap nasıl gideceğini bilmiyorum. <laughs> Şunu hiçbir zaman unutma, o hedef koysan bile o hedefe gitmen, varman hiçbir önemi yok. Önemli olan o hedefe doğru giderken nasıl bir yolculuk yaptığın, yani nasıl zaman geçirdiğin. O yüzden lütfen her şeyi yavaş yapsan en iyisi, tamam mı? Benim gibi böyle acelesi olan olma. Ya da acelesi olan olabilirsin de. Neyse, <laughs> ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak ve kendine çok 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 iyi davran. Ve mutlaka mutlaka seni sevdiğimi unutma. Hoşça kal. Bye.